Это движ, помни это движ. Детка, ты со мной.
Gel Crystal Şantan
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Video kaydı başta alınmadığı için oyunun 7 dakikasını böyle oyun geçmişinden izleteceğim. Oradan sonra gene gameplay'e geçecek. Bir hata olmuş, video kaydı başlamamış. Dakika 7'den sonrası başladı. Ben de böyle bir çözüm buldum. Zaten pek bir olay yok. Hızlı hızlı anlatacağım buraları. Şöyle bir hızlandıralım. Red aldım klasik. Full clear atıyorum. Bazı niye full clear atıyorsun? Bazen neden 2 levelde gank atıyorsun diye soruyorlar. Vladimir var midde. Uğraşmayalım dedim. Zoe var. Zoe ile Vladimir var. Mesela yakıncı bir şampiyon olsaydı 2 level gank'i denerdim red aldıktan sonra midde. Vladimir zaten uzaktan minyon alıp ben yaklaştım daha aşağı için denemek vakit kaybı olacak diye 3 level oldum. Oradan bir bota koşmaya başladım. Bot çok pushluyor diye 1x'e düşürelim. Bak kili saldım, kili yine bana kaldı. Bombaya patlayacak diye saldım kili. 2 diki attık. 2 diki atmamız kötü bir şey değil. Çünkü jungle öyle de öne geçtiğinde çok faydası oluyor. Gene 2x alalım. Hızlandıralım burayı. Kasmış bir jungle her lane'e gittiğinde kasmış biri olarak gittiği için kill aldırması, kill alması daha kolay oluyor. Bak Master Yi'ye bak lan, benim ormana girmiş. 1x aldıralım. Master Yi orada bir taciz ateşinde bulundu. Ben de flash attım mecbur. Bir düz atak daha yapsaydı ben de geçecektim. Yardım istedim orada da hayrına yardıma gelen olmadı pek. Bir tık hızlandıralım. Q range'ine girersem beni kesecek diye yaklaşmıyorum. Millet kessin onu diye. Girdim, bir W düz ataklığını da aldım. Zoe tilt oldu. <laughs> Olsun, benim kill almam kötü bir şey değil yani. Kasmam için iyiye işaret. Gene golemlerimi kesiyorum. Oradan bota bir deneme atar mıyız diye yürüdüm. Yok zaten totem varmış. Waze attım. Üstümde golda harcayayım diye. Kaç killim var? 3 kill aldım. 3-0 şu an skor. Master Yi Drake alıyor orada. Tabi görükmedi. Totem olmadığı için göremez orayı. Bu arada bana dayılık yapmaya geldi de dayağı yiyecek haberi yok. Hızlıca Master Yi'yi de indirdik. Lan ne oldu o kadar hızlı?
Oradan da asistimizi almışız. Bir an önce gameplay'e geçsin diye hızlandırdım sıkılman diye de. Tamamdır. Buradan sonrası zaten kayıtta var. Oyun içine geçelim.
Hı. Aha. Güzel. Vladimir burada daha.
Nereye gitti lan? Flash mı attı?
Karambole yapıştı.
Tamam. Aha. Hı hı. Hı hı. Uy. Tam hayal ettiğim pozisyon ya resmen.
Yardo muydu ne?
Vallahi.
Bot kayıp bu arada. Bize geliyor olabilirler.
Helal.
Aha.
Seni istedim ben.
Aha.
İşte ben gidiyorum buraya.
Sat da var ya. Oyalamaya çalışıyor.
Exhaust'u bana attı.
Tamam. Kestiniz onu. Ah Zoya be. Tamam, Master No Flash. Güzel. Çok kaçtınız öyle ya.
Gene doğulu düğününe döndü burası. Bu ne? Draven şurada beklemiş birader Master'ı kesmelerini. Cidden dostunu kesişini izlemiş milleti oradan. Kardeşim.
Tamam.
Alamet aldı adam.
Vladimir görmediğimizi zannediyor galiba.
Ben
Bu adamı beyza öldürmek iyi zaman.
Benim ultime ulti atmayan Yasuo bir RP. <laughs> Ben gelebilirim bota.
Totemin yok değil mi senin?
Exhaust'u yok ende adamı keseriz direkt.
DC'ye sokmaya çalış.
Hepimiz atlarız üstüne.
Son vuruş yap artık. Oyalamaya çalışıyorum.
Vahiy geldi. Lee Sin'in geliş vahiysiyle uzaklaştı adamlar.
Gelirsen oynarız kanka arkadan.
Olur. Master tapta.
Ben dedim ki çok iyi çok iyi. Tamam onu da stunladım.
Pamuk geberdi.
Çok güzel. Motor selamıyla öldü.
Motorun gelişi iyi oldu.
Mavisine gidebiliriz abi kanka adamın.
Drake alalım da bakayım. Gelişine bir tane keseriz hem de adamları benim ultimle.
Geldim.
Hı hı. Güzel. At dikkat.
Şöyle şifam var.
Devam. Çok iyi.
Bravo.
Yok.
Ultim var orada.
Ne yapıyor bu? Yürek mi yedi ya? Tamam dönelim ya. Kapatıyorlar kanka. Çıkalım bence. Tamam. Yaklaş bana ya. Kalkan vereyim. Anladım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Helal. Çok iyi.
Bravo be. Helal.
Teamate.
Ben bir takım.
Aha.
Uy, W bana yetti Allah'tan da.
Allah'tan kurtlara köyü kaçırdım yoksa öldüydük. Kurtlar gelip vuracaktı.
Var be.
Durbotan kurtlara köyü kaçırdım. İyi oldu. <laughs>
Yok kanka. 700 var. İtelim burayı.
Bu tapa geliyor büyük ihtimalle.
Bakıyorum ben. Devam etseydin keşke.
Aha.
O zaman coşkuyu alabilirim.
Mid'de bir fight atsak da fight kazansak yararız oyunu da.
Ejder var aslında ya. Buraya kuşlayıp ejderi dönebiliriz.
Yasuo'nun ölüşe bak.
Ne diyorsun Kemal? Ona göre. Uy.
Gelişini rovaşat attım adamın ağzına.
Helal. O
Bize fokuslanmaları iyi oldu. Ejder rahat aldım. Hemen de çok para yok.
basit.
Yaptık bir şeyler yerim.
Benim alameti bir atabilirsek bir yer Allah'ın izniyle.
Red alabilirsin sen.
Ya şu Yasuo beni bitiriyor ya.
Ya da bota mı atsak bir anda? Bota hiç yetişemezler.
Bota atalım. Salak gitme o zaman Yasuo fokussa ne bok yiyen top lane'de. Zoe de sıçtı bizim. Ya bu Yasuo niye gelmiyor? Bana biri açıklama yapsın. Şu yüzden gelmiyor diye. Tamam diyeceğim.
Kötü.
Öldüm mü? Öleceğiz bu arada. Şimdi biri bayıltacak bizi. Fight atması gereken biziz.
Yani sonra şurada olsa.
Adam hala split atıyor. Bir ult atan diye bekleyen adam ult atsın diye yok koyun. İlla adamlar engage atacak, biz öleceğiz.
Devam. Bak etkili destekleri. Bravo.
Uy.
Selamünaleyküm YouTube.
<laughs>
Ya da Insta. Master master master. Bak bana atamadın niye kanka. Güzel güzel. Baron baron. Bitmez bence baron. Uy.
Biter biter.
Abi senin ulti benim ulti Yasuo ultisi fenaydı.
İnhibitör çalmadan.
Ne TP'si la bu oğlum?
Anlıyorum. Şimdi bitmez. <laughs>
Devam. Devam devam devam.
Aslında diye pek umurumda değil şu an.
Gidiyorum.
Gelmeyer de adamlar buraya çekmezlerse alır. Güpe gündüz baron alıyor. Hiç umurlarında bile değil.
Umurunda olamaz bence. Geldikleri an ölürler çünkü şu an. Bence. Ejder. Bir şeyler deneyecekler.
Bayılırız bu arada fight çıkarsa.
Flash mı? Ulti niye yapıyorsun?
Gene Yasuo'nun bu arada olması lazım. O adam double atıp işlerine girerse kombomu kolaylaştırır.
Yasuo yine umurunda değil.
Yasuo whatever dedi.
Öldüm.
Arkaya
Biz de burada ölmeyle meşgulüz.
Ay. Benim ölmedi mi?
keşke Yasuo R atsaydı da direkt win alsaydık orayı ya. O kadar.
Boş yere engage attık da öldük orada.
Tamam. GG, elinize sağlık.
Gel.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。